Değerli tüketiciler, Bosch Maxx 6 dijital elektronik çamaşır makinesi öncelikle su boşaltma yapmadığı zaman ne yapıyorsunuz? Programı iptale getiriyorsunuz. Bunu sıkma konumuna getirin. Başlat beklete bir basın. Eğer makineden dın diye bir inleme sesi geliyorsa şu pompa motorunu şuraya açıyorsunuz değerli tüketiciler. İçindeki karşıdaki pervaneyi bir görüyorsunuz. Bu pervanenin arasına çok küçük bir taş, örnek bu çamaşır makinamızın içine bu şekilde bir taş sıkışmış. Eğer taş sıkıştığı zaman bu pervane dönmezse makinamız içindeki gördüğünüz gibi suyu bir boşaltmaz, suyla kalır. Ne yapıyorsunuz? Buradaki pisliği çıkarttıktan sonra bunu tekrar, tabi bu işlemleri yaparken kesinlikle fişi çekin. Ondan sonra yapmanız gereken makinayı tekrar iptal konumuna bir getiriyorsunuz. 30 veyahut da 40 konumuna bir getiriyorsunuz. Başlat programına başladığınız zaman cihazını suya alıp eğer pompa motorunuz yanmadıysa eskisi gibi kullanıp çalıştırabilirsiniz değerli tüketiciler.